Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, LAYS tadında bir cips yapacağım. Bunlar için dört tane patatesimi soydum, hazırladım. Patates soyacağımla bunları şu şekilde ince ince olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Evet arkadaşlar, bütün patatesleri bu şekilde incecik doğradıktan sonra bunları iki üç dakika e, nişastalarından ayır, e, nişastalarının geçmesi için suda bekletiyorum. Şu şekilde. Biraz karıştıralım. Evet. Doğradıktan sonra iki üç dakika beklettikten sonra bunları kuruması için kağıt havlunun üzerine sereceğim. Evet arkadaşlar, iki üç dakika e, bekledikten sonra bunları alıp kağıt havlunun üzerine şu şekilde kuruması için dağıtacağım. Benim oğlumun çok sevdiği bir tariftir bu. Hemen hemen her gün ister benden. Çok e, aynı dışarıdan alınan cipsler gibi olduğu için çok hoşuna gidiyor. Evet arkadaşlar, e, kuruması için patatesleri bu şekilde ben kağıt havlunun üzerine sermiştim. E, bakıyorum şu an gayet güzel kurumuş. Bunları e, benim derince bir kızartma tavam var. Şu şekilde. Bakıyorum ısınmış mı? Bir su bardağına yakın yağ koymuştum. Henüz daha ısınmamış. Biz bunu e, patatesleri iki aşamalı olarak kızartacağız arkadaşlar. Çünkü e, tek kızarttığımda biraz daha patatesler yumuşak oluyor. Eğer iki defa kızartırsam daha çıtır oluyor. Şimdi ben videonun devamında size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, yağım şu an kızardı. Ben atmaya başladım. Şöyle atıyorum tavama. Benim biraz patatesim fazla çıktığı için üç seferde yapacağım bunu. Ama e, bayağı bir cips çıkacağından eminim. İnce oldukları için. Bir kısmını baharatlı acılı yapacağım. Bir kısmını e, normal LAYS gibi, sade LAYS gibi yapacağım. Tuzlu. Evet arkadaşlar, şu an cipsim hafif kızarmaya başladı. Ama ben tam bu, e, bunlar kızarmaya başladığında, daha tam kızarmadan bunları çıkartacağım. Ee, kağıt havlu sermiş olduğum şu tabağa çıkartıp yağından biraz yağını çektirip daha sonra ikinci kere kızartma işlemi yapacağım. Evet, şu şekilde tam kızarmadan arkadaşlar alıyorum.
Ve bunları tekrardan kızart. Evet arkadaşlar, bir birinci aşamada kızarttığım patatesleri tekrar yağıma atıyorum şu şekilde. Daha güzel çıtır çıtır bir patates e, cips olması için bu şekilde bir işlem uyguluyorum ve çok güzel, sesi de duyduğunuz gibi çok güzel kızarıyorlar. Aynı şekilde kalan patateslerimi de ikişerli olarak bu şekilde kızartacağım. Ve bunları tekrar kağıt havluma alıp yağından arındıracağım. Evet arkadaşlar, patates cipslerim çıtır çıtır bir şekilde kızardıktan sonra ben bunları tekrar kağıt havlunun üzerine alacağım. Bu şekilde diğer patateslerim. Evet arkadaşlar, en sonki kızarttığım patatesleri de aldım tabağıma. Bir bu uzun tabak kadar çıktı. Bir de bu yuvarlak kasem kadar çıktı. Şimdi ben bunları, bunu sadece tuzlu, marketten alınan sade Lay's gibi yapmak istediğim için sadece tuz atıyorum ve harmanlıyorum elimle. Kaşıkla karıştırmıyorum çünkü bunlar kırılır diye elimle daha hassas olduğu için elimle karıştırıyorum. Biraz daha bol tuzu sevdiğim için tuz atıyorum. Bu oğlumun sevdiği cips. Ee, bizim için de baharatlı bir, acılı ve baharatlı bir cips yapıyorum. Arkadaşlar gerçekten harika bir tarif. Ben bunu e, bayağıdır devamlı yaptığım bir tariflerden birisi bu. Gerçekten denemelisiniz. Harika bir tadı oluyor. Şu an acılıyı yaptım. Ee, kırmızı toz biber ve nane koydum. Eğer siz e, kekik, sarımsak tozu ya da istediğiniz ne baharat varsa sevdiğiniz onları da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel tat veriyor. Ben acılı sevdiğim için kırmızı toz biber ve nane kullandım. Herkese e, ve de, herkese deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten mutlaka en kısa zamanda denemenizi tavsiye ederim.